Ya üf. Video yanlışlıkla çıkmışım ya. Videonun devamı niteliğinde olacaktı. Ama bu video önceki Karapınar videosunun devamı niteliğinde. Bu da Karapınar videosunun üst kısmı. Az önce ayağımı soktum, buz gibiydi ya. Burada gençlerden bir nasibimizi aldık. İşte burası şelalenin üst kısmı arkadaşlar. İşte az önceki şelalenin asıl üst kısmı bu, burası. Çok tehlikeli. Şuraya kadar varıyorum. İşte şelalenin üst kısmı arkadaşlar. Az önce altında bu video çıkma. Ya. Telefon cebimdeyken kendi kendine çıkmış video ya. Burası şelalenin üst kısmı arkadaşlar. Burası böyle. Biraz daha üst kısmı çıkayım bakın sizler için. Victory! Victory! Ya üst kısmı. Ya oradan güzel üst kısmı. Ya deminden beri video kayıtta mıydı lan? Ya iki dakika olmuş video ya. Neyse demek ki videodan atma. Arkadaşlar ikinci şelalenin tepesine vardık. Önce bir elimi yüzümü yıkadım. Victory diye bağırdım. Çünkü bayağı bir şu yokuş aşağı ağaçlar tırman tırman sağ salim geldiğim için bunu victory yani zafer anlamına geldi. İşte şe-, ikinci şelalenin tepesi bu tarafı. Sizler, sizler için oraya geleyim. Bayağı su buz gibi arkadaşlar. İki dakika duruyorsun suyun içinde. Üçüncü dakika duramıyorsun. Vallahi buz kesiyor. Ben herkesin anatomisi farklı tabii. Evet, ikinci şelalenin tepesi arkadaşlar. A, ikinci şelale dedim. İlk şelale Karapınar şelalesi, ikinci şelale böyle. Yani şelale dedim yani yüksekten akan su.
Bu da böyle asıl Karapınar böyle suyun aktığı yerde, yani burası şelale, Karapınar denilen yer yukarıda kalıyor aslında. Yani suyun doğduğu yer orası. Suyun doğduğu yerde akan bu. Yani bizim dört temen Gümüle'nin, Fırdan'ın oradan geçen su, yani doğan su, Menderes Nehri'nin akan su buradan doğuyor arkadaşlar. İşte şöyle biraz daha uzaklaşa uzaklaşa gideceğim. Yolun sonuna varamayacağım. Saat kaç? dörde geldi. Saat beşe altıya kadar burada gezeyim. altıya yediye kadar Çukurören köyünde olmam lazım. Dolayısıyla otostopla geldim. Köyümü yani dört hemen gezi bulabilmem için e, böyle bir zaman programımızı ayarladık. Bugünlük e, gezi rotam Karapınar Şelalesi'ndeydik. Önümüzdeki günlerde yeni içeriklerle görüşmek üzere. Takipte kalınız. See you.